Tech PowerUp'ın haberine göre Windows oyunlarının yaklaşık %90'ı Linux'ta çalışıyor. Peki bu nasıl mümkün oluyor ve Linux'ta nasıl oyun oynanır? Bu videoda basitçe bunu anlatacağım. Linux'ta Windows oyunlarını oynayabilmemizi sağlayan şey aslında Proton. Şu anda da Proton'un DB sitesindeyim. Proton basitçe Windows'taki oyunları Linux'ta çalıştırabilmemizi sağlayan bir uyumluluk aracı. Bunu yaparken arkada herhangi bir emülasyon olmadığı için cihazın tam performansından yararlanabiliyoruz. Şu anda yanda yazdığı gibi doğrulanmış ya da oynanabilir 23.244 tane oyun var. Hani bunda böyle uyduruk oyunlar falan yok. Sadece bayağı bildiğiniz AAA oyunlar falan da var. Tabii ki de Linux Windows kadar böyle her oyunu çalıştırabilir durumda değil. Bu sitede oynayabileceğiniz oyunları gösteriyor. Mesela şu anda kendi kütüphanemde hangi oyunlar oynanabiliyor bunu görmek için kendi kütüphanemi bu ProtonDB sitesine yansıttım ve benim kendi kütüphanemde şu anda oyunların %75'i sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Kütüphanemde de sanırım 500'ü aşkın oyun vardı. Peki Steam'deki oyunlarınızı nasıl oynayabilirsiniz? Bunu göstereyim. Öncelikle mağazanıza giriyorsunuz. Buraya Steam yazıp basitçe Steam'i kurabilirsiniz. Yani bu kadar. Sonra Steam'i açıyorsunuz. Kütüphanenize geliyorsunuz ve oynayacağınız oyunu basitçe buradaki yükle tuşuna basarak oynuyorsunuz. Burada çok da anlatılacak bir şey yok. Windows'ta ne yapıyorsunuz? Bunu yapıyorsunuz. Hatta daha basit çünkü Windows'ta internette indirmeniz gerekiyor. Tarayıcıya gideceksin, işte Steam'i oradan indirmeye çalışacaksın. Onun yerine mağazadan iki tıkla indirebiliyorsun ve direkt oynayabiliyorsun. Hatta size Steam'den yüklediğim bir oyunu da oynayayım. Mesela Supermarket Simulator oynayayım. Bakın şu anda gördüğünüz gibi Supermarket Simulator gayet sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Tabi bu videoda oyun oynamayacağım için bunu atlayalım. Mesela ikna olmadıysanız Portal 2 açayım. Şuradan tek oyunculu diyeyim ve oyuna devam et diyeyim. Gördüğünüz gibi oldukça basit bir şekilde oyunlarımızı oynayabiliyoruz herhangi bir sorun olmadan. Peki şunu diyebilirsiniz. Tamam, Steam'deki oyunları gayet güzel çalıştırıyor. Okey, fakat her şey Steam'den ibaret değil ki. Mesela ben Epic oyunlarımı oynamak istiyorum. Tamam, Epic oyunlarınızı oynamak istiyorsanız şöyle yapabilirsiniz. Yine buradan mağazanıza gelip bu sefer Heroic yazarsanız burada Heroic Games Launcher'ı göreceksiniz. Bu Epic Games Launcher'ın açık kaynaklı bir versiyonu. Gösterecek olursam burada sadece Epic oyunlarınızı da değil, GOG ve Prime oyunlarınızı da oynayabiliyorsunuz. Burada kütüphanemdeki oyunları bana gösteriyor. Mesela Epic'ten de yüklediğim bir oyunu oynayayım. Dead Cells mesela. Gördüğünüz gibi Dead Cells'i de sıkıntısız bir şekilde oynayabiliyorum. Size ben böyle hep ufak oyunlardan örnek gösteriyorum. Çünkü benim bilgisayarım bir APU sistem. Ekran kartım olmadığı için oynayabileceğim oyunlar sınırlı. Fakat AAA oyunlarda çalışıyor. Ben bilgisayarımda çok kassa da God of War ve Elden Ring'i denemiştim. İkisi de sorunsuz çalışıyor. Eğer ki mesela benim oynayacağım oyunlar Linux'ta çalışırım diye kafanızda bir soru varsa buradan mesela ProtonDB'ye girersiniz. Mesela Elden Ring yazalım ve Elden Ring çalışıyor mu bakarsınız. Bu platin ve altın olanlar genellikle pek sorun çıkarmıyor. Direkt çalışıyorlar. Gördüğünüz gibi ikisi de çalışıyor. Ya da mesela God of War diyelim.
Gördüğünüz gibi çalışıyor. Burada tabi ProtonDB'de sadece Steam'de olan oyunlara bakabiliyorsunuz. Steam dışındaki mesela online oyunlara bakmak istiyorsanız, ki en önemlisi onlar. Çünkü Linux'un şu anda en büyük sıkıntısı anti-cheat'li bazı online oyunları çalıştırmaması. Buna bakmak için ise şöyle bir site var. Şu anda burada 194 tane desteklenen oyun varmış. 258 oyun çalışıyormuş. 637 oyun sorunluymuş ve 45 tane oyunda direkt engellenmiş. Hatta şuna broken'ları sorun değil mi? Direkt çalışmıyor broken'lar. Mesela Halo çalışıyormuş. Fortnite çalışmıyormuş. Battlefield çalışmıyormuş. Apex çalışmıyormuş. Valorant çalışmıyormuş falan. Buradan online oyunları aratabilirsiniz. Mesela Genshin Impact'ı aratırsanız burada çalıştığını göreceksiniz. Fakat yanında bazı notlar var. %100 CPU kullanım bug'ı varmış. Böyle bir ihtimali varmış. Evet, benim bilgisayarımda da böyle bir bug var. Denedim. Yani buradan oynayacağınız oyunlara bakabilirsiniz. Fakat şunu söyleyeyim. Single player oyunlar oynuyorsanız büyük ihtimalle hiçbir sorun yaşamadan oynayacaksınız. Ben hani Steam'e girip de yükleyip de oynayamadığım pek oyun yok açıkçası. Böyle bir iki tane belki ama hiç öyle sorun yaşamadım. Ne yüklediysem de gayet oynadım. Hatta size şöyle anlatayım. Ben test aşamasında bir tane de oyun oynamıştım. Daha oyun test aşamasında, Linux sürümü yok. Fakat test aşamasında olmasına rağmen oyun direkt çalıştı. Tabii şu an o hangi oyun hatırlamıyorum ama böyle bir hikaye de var. Sonra belki Epic dışındaki diğer istemcilerden nasıl oyun oynayabilirim? Burada da Lutris diye bir program devreye giriyor. Lutris'i de gene kurabiliyorsunuz mağazadan. Şimdi size bu istemcide hangi depolarda oyun oynayabileceğinizi göstereyim. Buradan tercihlere geliyorsunuz. Kaynaklar, EA app'ini kullanabiliyormuşsunuz. Ubisoft Connect, Battle.net, itch.io'dan oynayabiliyormuşsunuz. Humble Bundle, bunu bilmiyorum mesela ama böyle bir seçenek de var. Lutris üzerinden kaynaklardaki oyunları da oynayabiliyorsunuz. Hatta şimdi soracaksınız. Mesela korsan bir oyun oynayacaksınız veya oyunun fiziksel kopyası sizde var. Ve buradan korsanı teşvik etmiş gibi olmayayım. Fakat eğer oyunun sizde bir kurulum dosyası varsa bunu nasıl kuracaksınız? Burada iki seçenek var. Ya mesela Lutris'e gelip buradan artıya basıp bir yürütülebilir dosyadan bir Windows oyunu yükleyin diyerek buradan kuracaksınız. Burada işte birkaç tane adım oluyor. Bunları yapacaksınız. Mesela hatta yapayım gözünüzün önünde. Mesela bende Hollow Knight var ve Hollow Knight'ı kurmak istiyorum. Burada masa üstünden kısa yolunu oluştursun ve kurulum dosyasını seçmemizi istiyor. Masa üstüne geliyorum. Buradan kurulum dosyasını seçiyorum ve install diyorum. Ve şimdi kurulum dosyasını açmaya başlayacak. Gördüğünüz gibi kurulum dosyası açıldı. Buradan işte next, install falan diyorsunuz ve Windows'taki gibi tıpkı oyunlarınızı kurabiliyorsunuz. Şunu söyleyeyim bu arada, bu Hollow Knight bende Steam'de var. Ben sadece size burada örnek olması açısından gösteriyorum. Şimdi oyunun kurulumunun bitmesini bekleyeyim ve size çalışıp çalışmadığını göstereyim. Evet, Lutris'te maalesef ki kurmaya çalıştığım Hollow Knight açılmadı. Hollow Knight normalde Linux'ta çalışıyor. Ve size şimdi ikinci bir yol göstereceğim. Bence bu ikinci yol daha mantıklı. Tek Proton'da Bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Wine denen bir araç var. Bu da aynı şekilde Windows'taki uygulamaların Linux'ta çalışabilmesini sağlıyor. Tabii her uygulama düzgün çalışmaz. Daha çok oyunlar çok iyi çalışıyor Wine'da. Tıpkı Proton'da olduğu gibi. Wine'ı kurmak istiyorsanız basitçe buradan Wine'e geleceksiniz. Sonra buradan indir diyeceksiniz. Ve burada dokümanlar olacak. Dokümanlardan korkmayın. Burada kullandığınız dağıtıma göre kurulumlar olacak. Bu arada Mac'te de kurabiliyormuşuz. Ben Ubuntu, daha doğrusu Kubuntu kullanıyorum. Bu yüzden Ubuntu'yu seçiyorum. Buradan korkmanıza gerek yok. Sadece buradan gelip işte elinizdeki uygun Ubuntu sürümüne göre buradan geleceksiniz. Bunları teker teker kopyalayacaksınız. Sonra aşağı ineceksiniz. Paketlerinizi güncelleyeceksiniz. Sonra buradan stable sürümünü kurmanızı öneriyorum. Ve bu kadar yani. Çok daha zor bir şey değil. Basitçe böyle kuruyorsunuz. Sonra bunu kurduktan sonra kurmak istediğiniz oyunun exe dosyasına tıklıyorsunuz. Next diyorsunuz. Install diyorsunuz. Bu arada ben Lutris'in sorun çıkaracağını biliyordum. Lutris'te her şey öyle mükemmel çalışmadığı için de size böyle göstermek istedim. Yani mesela Lutris'te çalışmayan bir oyunu Wine'da direkt böyle sağ tıklayıp kurabilirsiniz. Tıpkı Windows'ta olduğu gibi sağ tıklıyorsun, kuruyorsun. Wine bu konuda gerçekten işlevsel. Fakat şöyle söyleyeyim, programlarda çok işe yaramıyor Wine. Yani çoğu Windows programını çalıştırmayacaktır. Zaten bu da oyun oynama rehberi basitçe. Gördüğünüz gibi kurulum da bitmiş. Şimdi ben bunu kurdum. Ben de bunun bir tane Türkçe yaması var. Onu da kuracağım. Sonra oyunu size göstereceğim. Gördüğünüz gibi exe dosyasına kurduğum Hollow Knight sorunsuz bir şekilde çalıştı. Buradan yeni oyun deyip direkt oynamaya başlayabiliyorum. Şu anda gördüğünüz gibi sıkıntısız bir şekilde Hollow Knight'ımda oynuyorum. Gayet de sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Tabii siz benim şu an böyle kötü oynadığıma bakmayın. <laughs> Sadece size göstermek için açtım zaten. Bu videoyu eskiden olsaydı böyle çok daha detaylı çekerdim herhalde. Fakat günümüzde artık gerçekten Linux'ta oyun oynamak çok kolaylaştığı için aslında üzerine konuşulacak çok da bir şey yok. Gördüğünüz gibi gayet basit bir şekilde oyunlarımızı oynayabiliyoruz. Göstereceğim çok da bir şey yok yani. Şu an burada gördüğünüz bu bazı oyunlar bende sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Kütüphanemdeki oyunların da büyük bir çoğunluğu çalışıyor. Dediğim gibi çalışmıyorsa da en fazla böyle birkaç tane oyundur. Bu tabii şey demek değil işte. Linux'taki oyunculuk tamamen mükemmel. Tamamen sorunsuz. Öyle bir şey yok. Sorunları var. Hala anti-cheat'li birçok oyun çalışmıyor. Fakat özellikle single player olan ve çalışmayan oyun neredeyse yok gibi bir şey. Gerçekten yıllar içinde Linux'ta oyunculuk çok ilerledi. Hatta belki biliyorsunuzdur, Steam'in Steam Deck diye bir konsolu var. Ve bu konsolun içinde de Arch Linux tabanlı olan SteamOS var. Linux'taki oyunculuğun ne kadar ilerlediğini buradan siz düşünün. Ve ben inanıyorum ki önümüzdeki bir 5 yıl içerisinde de çok daha iyi bir noktaya erişecek. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Eğer ki aklınızda takılan bir soru varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.